Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle telefon tanıtma videosu yapacağım. Bakın bu benim ekranım. Yani bunu pardon şunu şöyle alayım ben. Bu benim ekranım. Merve Yalçın fanıyım. <laughs> Yani Google'dan yani ekranımı göstereyim bir de yazma yani klavyemi. Bakın klavyemde arkadaşlar fotoğraflı. Yani bir fotoğraf koymuştum, Allah Allah, bu da gitti. Yani kusura bakmayın. Bir uygulamadan yapıyorum arkadaşlar ben bu şeyleri. Bunlar bilinmeyen oyunlar falan, uygulamalar işte. Öyle etmişim yani. Yani bunu şuraya koyayım. Bunlar bende olan oyunlarım. Yani klavye arkadaşlar olarak bunlar. Fotoğrafları falan yani tam olarak gösterebiliyorum. Bakın şimdi tam oldu. Şimdi yazabiliyorum. Bakın şimdi artık ekranım bu oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum yani bir oyun yüklemeyi falan düşünüyorum. Bakın ekranım değişti, şu an böyle oldu. Yani her zaman bu ekran koymaları hep merak etmişimdir nasıl oluyor diye. Şimdi size birkaç galerimi göstereceğim. Bunu merak etmeyin. Bakın bu benim Roblox'taki kuzenim. Bir de böyle bir film işi yapmıştım. İzleyelim.
Yine severdim.
Ses vereyim.
Dağ ip boynumda. Sen aşkı anlamaz bilmez. Gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşında seni severdim. Aşkı anlamaz bilmez. Gül yansa ağlamaz sakin. Ben
Böyle arkadaşlar. Bu da o kafede işte. Bilmiyoruz gidelim. Ay bak. <laughs>
Olursun kuzi keri. Sen istersen. Winx ananın gülüşüyle.
Arkadaşlar ben kanatları şeyden buldum. TikTok'tan buldum. Siz de alabilirsiniz. Kanatlar burada. TikTok ismi zaten aşağıda bir yerde yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani ekran görüntüsü falan alabilirsiniz. Yani durdurup alabilirsiniz. <laughs> Böyle bir video arkadaşlar. Bunu da TikTok'tan görmüştüm.
Oturup düştüler. Bizdekiler adımıma devam ediyor, geliyor, gidiyor, yine başa dönüyor.
Arkadaşlar yani ben yani editler falan yapıyorum tabii ki de yani. Yani pek yani şimdi demeyi kuzenim arkadaşlar. Çok güzeldir. Bu da normal videolar falan filan yani falan filan. Bu da arkadaşlar şey Öznur'um. Öznur'um.
<laughs> Arkadaşlar birazcık garip bir edit olmuş herhalde. Arkadaşlar yarın yokum. Yarın video atamayacağım. Öyle. Bakın bende bir bu var Merve olarak. Bir de bu var arkadaşlar. Kendi kuzenim. Kendi Mervuşum. Bu da Mer Öz. Özmer ya da öyle. <laughs> YouTube kanalımda arkadaşlar yani biz yani kanalıma da bir abone olursunuz sevinirim. Yani bu benim yeni hesabım yani. Ben derken MFC'de alın. Alırsınız, çok teşekkür ederim. Yani sizi seviyorum. Yani bütün MFC fanlar, CSFC fanlarını seviyorum yani. İstek edit olursa arkadaşlar yaparım yani. Siz isteyin ben yapayım yani. Bayramınız tekrardan yani bu son orucumuzdu. Herkesin orucu, umarım herkesin tuttukları oruçlar umarım kabul olur. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi. Şu an yani tatil keyfini çıkartıyorsunuzdur. Yani ben de tabii ki tatil yani. O yüzden yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Yani hangi sınıf olduğumu sormayın yani. 6. sınıfım. Yani okulumu falan şimdi söylemeyeyim. Onu ancak böyle videonun sonunda yorumlarda söylerim. <laughs> O yüzden bekleyin. Bu arada arkadaşlar ben de papırdonç yapıyorum arkadaşlar. Yani bilirsiniz. Böyle nasıl diyeyim. Yani böyle ördek arkadaşlar. Kağıt ördek. Ben böyle kombinler falan yapıyorum. Aklıma gerçek yapıyorum arkadaşlar. Yani bir de yerimi göstereyim. TikTok var. Hocam var. YouTube var. Böyle MYT müzik var. Burada oyunum var. Yine bu video çektiğim şey var. Ve arka plan şeyime gördünüz zaten. Arkadaşlar kanalıma, videoma abone olun. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açın. Görüşürüz. Yok. Görüşürüz.